Dahili online sistemli smart bir kombi olduğunu belirtmem lazım. Kombi kablosuz bir oda termostatına bağlı. Yani kombinin kendisi dahili çıkan bir dağıtıcıyla kablosuz oda termostatına bağlanıyor. Kablosuz oda termostatından Airfel buluta gidiyor. Bulut üzerinden sizin cep telefonunuzdaki bir aplikasyona iniyor ve biz siz bu şekilde kombinizi yönetebiliyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? bir. Evdeyseniz set etmiş olduğunuz bir sıcaklık değerini sabit olarak kombiden isteyebilirsiniz. Dışarıdaysanız daha düşük bir sıcaklık değerinde ama yine evi rejimde tutmayı isteyebilirsiniz. Uzun süredir evde değilsiniz ama eve geliyorsunuz, turbo modunda hızlı bir şekilde evin ısıtılmasını talep edebilirsiniz. Ya da evinizi bir havalandırmak istiyorsunuz ama havalandırırken o ısı kaybına karşı da kombinin böyle farklı parametrelerde çalışmasını istemiyorsunuz. Bir yarım saat evi havalandıracaksınız. Basıyorsunuz havalandırma moduna. Kombi o sırada devreden çıkıyor. Siz evin genel havalandırmasını gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra camları kapattığınız zaman normal moda geçtiğinizde kombi tekrar evi rejime getiriyor. Dolayısıyla bu tip böyle konfor özellikleri olan ya da ben bunun tamamını haftalık olarak kumanda etmek istiyorum. Her bir günü ayrı ayrı set edeceğim. Çocuğun okuldan geldiği saate göre, iş ve yaşam alışkanlıklarınıza göre, mesai düzeninize göre yapabiliyorsunuz. Ve hatta bunu aynı anda evde dört beş tüketici bu cihazı kumanda edebilecek cep telefonuna sahipse tamamı aynı program üzerinden müdahale ederek cihaza bağlanabiliyor. Unutmayın, artık yeni bir takım sezonsal verimlilik standartları var kombi ürün gruplarında da.